Teşekkür ederim.
Maşallah, Allah seni nazardan saklasın.
Aa, saklamıyor.
Fena halde güzelsin.
Son zamanlarda saklamıyor.
Öyle mi?
<laughs> Başıma çok kötü şeyler geliyor, evet.
Nazar mı değiyor? Neler geliyor başına?
Demir kapı düştü üstüme. Aynalı Tahir setinde.
Demir kapı mı düştü? Ne yapıyordun orada ya?
Çekim yapıyorduk. Sabah 6'da hala dizi çekimindeydik. Aynalı Tahir.
Hı.
Ve Hara'ya gittik. Atlarla beraber çok güzel bir çekim yapacaktık. Fakat çekime başlamadan önce talihsiz bir kaza geldi başıma. Atların önünde duran koruma
Demir.
demir kapı üstüme birdenbire, at ama bunu yapan.
Kapı. Yapma.
<laughs> Şaha kalkıp ayaklarıyla birdenbire kapıyı bir itti. Sürgü kapı tamamen üstüme. Ve ambulansta zar zor hastaneye yetiştim.
Bir şeyin var mı şu anda?
Şu anda geçti, bir hafta kadar kolum askıdaydı zaten. Omzumda et ezilmesi vardı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
E güzel kız, şimdi nazar değer tabii yani, değil mi ama?
Teşekkür ediyorum. O zaman çok kötüydüm ama daha iyiyim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki sana Aynalı Tahir mi diyeyim, Arif mi diyeyim, hangisini diyeyim?
Ne istersen onu diyebilirsin.
Ne istersen onu diyebilirim. Sen söyle, ben onu diyeyim. Yani bak.